Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Güler. Bugün Afrika'dan ikinci günümü sizlere aktarmak istiyorum. Yani benim Afrika'da ikinci günüm de muhtemelen bunu atana kadar bayağı birinci video üzerinden geçmiş olacak ama yine de size burada yapabildiğim şeyleri göstermek istiyorum. İlk videomu izlediyseniz eğer biliyorsunuzdur ki Afrika'ya bir yardım organizasyonuyla geldim. Ve burada yardım çalışmalarına inşallah aktif olarak katılacağım. Gönüllüler Vakfı ile ben buraya geldim. Gerçekten burada bayağı güzel bir zemin hazırlamışlar ve bu zemin ölçüsünde Türkiye'mizin gerçekten layıkıyla adını taşıyorlar. Bu konuda onlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü buradaki halk, yerel halk burada Türklere çok şükran içerisindeler. Bakın şurası benim kaldığım yer arkadaşlar. Burası bizim kaldığımız ev. Ve burası da evin yanındaki depo odaları. Hep burası işte Türklerin açtığı yer. Kapımız ve Afrika'nın Tessaoua bölgesinde böyle bir yerel mahalleye açılıyor arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şöyle kapımızı çevirdiğimiz zaman şöyle bir yere bakıyor evimiz. Bakın arkadaşlar, evimizin görüntüsü bu şekilde dışarıdan. Şöyle tek başımıza çok çıkmıyoruz ne olur ne olmaz diye. Bu hemen direğin orada erkeklerin kaldığı ev var. Burası ise kadınların. Şöyle burada çalışan yerliler var. Bizim de kaldığımız, konakladığımız yer böyle bir yer arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden ayrılacağız arkadaşlar. Bizim burada Türkler hastane açtılar. Ve o hastanenin misafirhanesi var. Misafirhanenin düzelmesi için arkadaşla beraber gideceğiz. Oradaki eşyaları falan toplayacağız. Biraz temizlik babında bir şey. Şimdi erkeklerin evine gidiyoruz. Orada bizi hastanenin şeyine bıraksınlar diye söyleyeceğiz. Bizi bırakacaklar inşallah. Arkadaşlar burada var ya bir kum fırtınası oluyor. Birden çıkıyor bir de bakın şu ambulans. O kadar kötü çıkıyor ki ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Evet. Hi. How are you? How are you? Do you speak English? Turkish? Merhaba. Merhaba. Söyleyin. Tell me. Merhaba. Söyle. <laughs> Söyleyemiyorlar. Neyse bye bye. Aa, bak. Şöyle bir şey arkadaşlar, bakın şurada şöyle bir yerde kalıyorlar. Yes, Türkiye. Bye bye. Merhaba. Merhaba. Söyler misin? Kanka ben Fransızca bilmiyorum ya. Neyse şöyle bir yer arkadaşlar. Şimdi gireceğiz.
Bakın şurası erkeklerimizin evi. Şurada ambulansımız var. Burada
Top gasket, top gasket.
abi buranın yetkililerinden ve araba tamir ediyor.
You understand?
Ne anlatıyor?
Evet.
Ça va, je vais le traduire.
Anlat. Problem nedir?
C'est quoi le problème, il a dit?
So, join the class foutu.
Hein?
Şöyle, herkes kendi işiyle meşgul arkadaşlar. Biz 10 kişilik bir ekiple geldik. Burada yerliler de bize yardım ediyor. Bu şekilde herkes farklı farklı alanlarda çalışmasını yapıyor arkadaşlar. Ve burada Pınar'la beraber çalışacağız. Hi. Bakın şurası da erkeklerin olduğu yer ve burada arada yemek yapıp yiyoruz arkadaşlar. Akşam yemeğini burada, öğlen de kızların orada yiyoruz. Bakın şöyle erkeklerinki biraz daha eski bir yer arkadaşlar. Bizim yerimiz daha güzel ve daha lüks. Hayattaki en korktuğum şeyi söyleyeyim. Hayatta yani. En korktuğum şey kertenkeleler. Ve burada istemeyeceğiniz kadar var arkadaşlar. Her yerdeler yani. Bakın görüyor musunuz? Her yerde koşuyorlar, yürüyorlar. Ve rengarenk falan. Şuraya bakın. Her yerdeler. Yanaşmaya korkuyorum ama uzaktan da görüyorsunuzdur arkadaşlar bakın. Bakın şu kuş yuvası düşmüş. Çok üzüldüm. Bizim evin hemen önünde, erkeklerin evinin önünde bir ağaç var. Kuş yuvası düşmüş. Dün çok kötü rüzgar vardı. Buradaki rüzgar falan birden çıkıyor. Hiç beklemiyorsunuz. Oturuyoruz birden pat diye bir rüzgar, bir diye yağmur çıkıyor. Mahvoluyoruz yani. Sesleri duyuyor musunuz? Buradaki insanlar genelde Fransızca bildiği için anlaşamıyoruz. İngilizce bilen de yok. O yüzden bakın şöyle balonlar getirdim. Yolda çocuklara dağıtacağım. Evin önünde çok dağıtamıyoruz. Çünkü dağıttığımız zaman hep gelip istiyorlar bir şeyler. Bu da birazcık sıkıntı oluyor. Bir de burada izdiham olayı var arkadaşlar. Yani bir şey verdiğiniz zaman hani ben de yeni geldim, herkese bir şey vermek istiyorum. Hatta benim çantama koyduklarım otobüste bitti yani. Pazarlık yapıyor tamirciyle. Yapmıyorsan yapma diyor. Çünkü buradaki insanlar gerçekten beyazların çok parası olduğunu düşündüğü için her şeyi yüksek fiyatla kilitliyorlar arkadaşlar. Bu bizim araba ve bozulmuş. Bakın görüyor musunuz tozu?
Patron, alo patronla görüşeyim, sana döneceğim.
Bakın görüyor musunuz? Burada hiçbir şey temiz kalmıyor arkadaşlar maalesef.
Yani en son 900 olabilir hadi. Senin.
Ne hissediyorsun ikinci günde?
On a travaillé la Toyota là, c'est moi qui lui a réparé le moteur.
Ben zaten bizim köy gibi burası. Ben için pek bir şey hissetmiyorum.
Samsun'dan bir farkı yok diyorsun.
Hiç farkı yok benim için yani.
<laughs> Arkadaşlar böyle. Şimdi bakın.
Tamam mıdır?
Bakın bakın kertenkeleye bakın. Ay, iğrenç, çok büyükler ya. Görüyor musunuz bilmiyorum ama duvarda ve hiç de korkmuyorlar artı. Ya pardon, korkuyorlar da ben korktuğum için korkmuyorlarmış gibi hissediyorum. Onun dışında o kadar hızlılar ki şu an bana bakıyor. Bakın bakın. Aa, kaçıyorlar. Şuraya bakın. Yine kertenkeleler. Ve bu renksiz olanları çok daha hızlı. Görüyor musunuz? Ay, çok kötü. Koşuyorlar. Şöyle arkadaşlar bakın, ambulansla gidiyoruz.
Hey.
Bakın bizi getiren şey de bu arkadaşlar. Gerçekten çok iyiler. Bismillah.
Şu cama bir suyu çarpsın da. Tamam. Ya kızım.
Elhamdülillah. Ha, tamam. <laughs>
Sana şey...
Heh.
Ha.
Arkadaşlar.
Şu cama bir su serpsin şey.
Şöyle gidiyoruz. Ay. Çok fazla çocuk var ya. Aşırı.
Ben daha çocuk görmemişim.
Evet, <laughs> bunlar hiçbir şey. Gerçekten mi? Buzdolabının görünen kısmı Seda bunlar.
Şimdi sahipsiz çocuk olduğu için kimse farkına bile varmıyor.
Ha. Şöyle buranın gençleri.
Buyurun geçin gençler bak.
Şurası da bizim hastane. Abi onlar içeride ne yapıyor?
Haç. Bunlar boş yerlere kum taşıyorlar.
Bunlar eşya mı taşıyor? Ha.
Düzeltme yapıyorlar.
Şöyle bakın. Türkiye'mizin Nijer'de yaptığı hastane. Hastanemiz ve bahçesi. Şu an kapalı. Doktorlarımız bu ayın sonunda gelecekler bir kısmı. Ondan sonra açılacak. Şimdi içeride bir misafirhane var. Oranın eşyaları düzenlenecek değil mi? Bakın. Şöyle bir yer arkadaşlar.
Bunlar benim manevi evlatlar.
Öyle mi? Girelim bakalım. Bunlar da sponsorlar arkadaşlar. Şöyle bir hastane kurmuşlar. Ve buradaki insanlara yardım ediyorlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Bakın şu an arkamız hastane. Hastanenin hemen yanında böyle doktorların veya gelecek misafirlerin, Türklerin konaklayacağı bir misafirhane var arkadaşlar.
Evi nereye yapıyorlar bunlar?
Oraya gideceğiz. Şurası misafirhane, bakın arkamdaki yer. Şöyle.
Bak buralar yatakhane.
Şunlar.
Burada 10 tane oda var.
Aha.
Diğerinde 10 tane. Burası mutfak.
Mutfak. Çok iyi ya, Allah. Yapanlardan razı olsun. Değil mi? Yani böyle bir yerde Bir tanesini gösterebilir miyim? Bakın arkadaşlar. Şöyle yatakhanemiz. Burada konaklanıyor. Her şey var. Yani Nijer'de bulabileceğiniz en iyi yer. Otellerden bile daha iyidir.
Kaya kaya malam.
Şöyle. Hello.
Hello.
<laughs>
Ha?
Mutfak yapılı mı? Onu da göstereyim.
Anahtarı var mı sizde?
Bakın. Yok, biz mutfağa getirmedik daha.
Kapısı kilitli, almadın mı anahtarını?
Yok, burası yemekhane herhalde değil mi?
Evet, içeride yemekler yapılıyor, burada yemek yeniyor.
Çok iyiymiş burası ya.
Orası da şey, masa tarzı, orada geldim işte, çay, kahve, muhabbet, sohbet şeyi daha varsın.
Masa koyacaklar, yemek falan. Çok iyi. Kaç tane oda var?
Onlardan 20 oda var. Her odada 3 kişi kalıyor.
Ha, okey.
Yani 60 kişi kalabiliyor yani.
Çok iyi. What is your name? Name? Name. Mesbuke? Bilmiyorsun. <laughs> Neyse, hadi bay bay. Şöyle arkadaşlar bakın. Devletimizden Allah razı olsun arkadaşlar. Bakın siz gidiyorsunuz çölün ortasına şöyle fonksiyonlu bir yer yapıyorsunuz. Hem yerel insanlara iş ihtiyacını karşılamış oluyorsunuz. Hem burada gönüllü çalışan insanlara bir ön ayak oluyorsunuz. Ve vakıf da buna ön ayak ederek arkadaşlar gerçekten baksanıza Afrika'da ev yok. Getirmişler çelikten buraya bir yapı yapıyorlar. Ve içinde her şeyin olduğu, yemekhanesinin olduğu. Burada hiçbir sıkıntı yaşamadan gönüllü olabiliyorlar. Bu şekilde bir yer. Umarım bu tarz sosyal çalışmalar artar, insanlara faydamız dokunur. Şimdi anahtarlarımız var. Yaklaşık 20 tane arkadaşlar. 20 tane konteynerin tek tek anahtarı. Ve biz de kontrol ediyoruz hangisinde eşya var. Çünkü bunlar yeni yapıldı. Var olan eşyaları kolileyeceğiz inşallah. Sonrasında depoya göndereceğiz. Doktorlar ve buraya gelen misafirler, işte teknisyeni şu falan geldiği zaman rahatça odalarında kalabilsinler diye. Öyle. Buralar bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle size birazcık çevreyi bir günümde neler yaptığımı göstermek istedim. İnşallah ileriki zamanlarda yetimhanemizi, sonrasında ekmek dağıtımımızı, sonra şehrin içinde gezi yaparsam onları falan atmaya devam edeceğim. İzlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.